Ekranlarda Göktürk-2 uydusunu taşıyan roketin görüntüsü var. Artık fırlatmada son aşamalar, bağlantılar çıkarıldı. Diğer bağlantılar da çıkarıldıktan sonra füze kendi, roket kendisi ayakta kalacak ve ardından da ateşleme başlayacak. Çin'deki uzay sektöründe bu fırlatma füzelerinden 7 tane var. 4 tane de böyle uzay üssü var. En büyükleri bu Türk uydusunun fırlatıldığı uzay üssü.
Biz onların aklını karıştırmayalım.
2 tane roket rampası var. Biri kuzeyde, biri güneyde böyle biliniyor. Türkiye'nin uydusu 200 kilo ağırlığında, yaklaşık 1 metreküpte hacminde.
4、3、2、1，点火。
Öyle mi? Evet, hayırlı olsun bakın.
东风飞行正常。
Fırlatma başladı. Aslında bu aşamalar o kadar kritik değil. Bu tür olaylarda en en kritik an yörüngeye yerleştirme. Bu füze tabii kademeli, birkaç bölümü çıkacak. Şu anda kamerayla füzeyi izlemekteyiz. Dediğimiz gibi Çinlilerin elinde bu tür işler için 7 füze var. Roket var. Bu da ağırlığa göre, kargonun durumuna göre bu roketleri tahsis ediyorlar. Çin aslında uzaya malzeme göndermede, uzay kargoculuğunda, uzaya uydu yerleştirmede oldukça iyi durumda. Bugüne kadar yaptıkları hiçbir fırlatma başarısızlıkla sonuçlanmamış. Daha önce Avrupa Uzay Ajansı aracılığıyla TürkSat uyduları malum gönderiliyordu. Bunlardan bir tanesi bizim tabii ki eksiğimiz, kabahatimiz değil. Aslında kötü sonuçlanmıştı. Uyduyu kaybetmişti Türkiye. Fakat Çinliler bu alanda oldukça başarılı. Fakat dünya piyasasına bu tür uzay kargoculuğunda pek açılabilmiş değiller. Türkiye, Venezuela'dan sonra Çinlilerden uzaya kargo siparişi alan ikinci, Çinlilere kargo siparişi veren ikinci ülke. Bu olay 9 dakika civarında devam edecek. Şimdi bir bölümünün, roketin bir bölümünün ayrıldığına tanık oluyoruz. Artık diğer bölüm çalışıyor. Dediğimiz gibi kademeler halinde roket yakıt bitme parçalara ayrılacak ve en son dünyadan yaklaşık 700 kilometre yükseğe çıktığında yörüngeye oturtma işlemleri başlayacak. İşte dediğimiz gibi en kritik bölüm de bu olacak.
Biz bir esneklik sağlayabilmesi bakımından bunu seçtik. Şu an gördüğünüz gibi birinci kademe motoru ayrıldı efendim. Sayın Başkanımızın az önce verdiği bilgiye de uygun olarak 80 kilometrelik bir irtifadan yer çekiminin etkisiyle düşmeye başladı. Yaklaşık 464 saniye boyunca serbest bir düşme gerçekleştirecek. Ve fırlatma sahasının 619 kilometre açığında Maduo kasabasına düşecek. Evet, karaya düşüyor efendim. Ülke çok büyük. O bölgede nüfus biraz az yoğunlukta. O yüzden Çinli bu riski alabiliyorlar.
Fakat o da tehlikeli ya. Yani yerleşim alanı.
Evet, yani çok yakınında ben hatta internetten de kontrol ettim. İnşallah birilerinin üzerine düşmemiştir. Efendim şimdi faydalı yük kılıfı ayrıldı uyduda. Uydumuz şu an uzay koşullarına doğrudan maruz. Biliyorsunuz uzay koşulları herhangi bir atmosfer bulunmadığı için doğrudan <coughs> güneşten aldığı ısı ve uzay boşluğundan gelen soğukla karşılıklı. Güneşe bakan yerler ısınıyor, bakmayan yerler çok yüksek derecelerde soğuyor. Ama biz bunların hepsini hesap ettik. Uydumuzda çok sağlam bir ısı kontrol sistemi var. Bu ısı kontrol sistemi uydunun herhangi bir zarar görmesini engelliyor.